Bakın, arabesk sadece bir tür değil, bir hayal kırıklığı biçimidir aslında. Bunun Amerika'daki muadili nedir biliyor musunuz? Metal müzik. Eğer bu söylediğim kulağa garip geliyorsa metal gruplarının şarkı sözlerini şöyle alıcı gözle bir okuyun derim. altmışlardan itibaren özellikle köyden kente göçle birlikte İstanbul'a akan binlerce insanın elinde bavul, kalbinde umut, ruhunda ise bir belirsizlik vardı. Geldikleri şehir onları bağrına basmadı. Apartmanların arasında, hatta rutubetli dip katlara sıkıştırdı. Apartmanlarda yer bulamayanlar izbe bir düzlüğe, kendi tek gözlü evlerini tek gecede kondurmak zorunda kaldı. İşte o duygunun karşılığı sahnede arabesk olarak yükseldi. Arabeskin doğduğu yer pavyonlardı, gece kulüpleriydi. Çünkü bu müzik gösterişli değil, yaralıydı. Zarif değildi evet ama içtendi. Teknik değildi belki evet ama duygusaldı. Arabeskti yani işte bildiğiniz. Orhan Gencebay'ın Batsın Bu Dünyası, Müslüm Gürses'in İtirazım Var'ı, Bergen'in Acıların Kadını gibi şarkılar toplumun orta ve alt sınıfında karşılık buldu. Çünkü aynı acıyı herkes başka kelimelerle yaşıyordu.